Aa, demek sen de ikizler burcusun. E ben de ikizlerim.
Desene masada 4 kişi olduk.
Ya sen çok tatlısın.
Ben tatlıysam sen nesin kim bilir.
<laughs> Çok şekerimdir ben de.
Ay ben.
Tunç.
Aha, zengin oldum işte. Hadi kızım be, hadi kızım be. Bir öpüşüne ben de burada rezalet çıkartayım.
Ne oldu hayatım? Keyfin yok gibi.
Yo iyiyim hayatım.
İşler mi kötü gidiyor?
Yo işler de çok iyi çok şükür.
Baba.
Ne?
Babacığım.
Ne?
100 liran var mı?
Zaten topu topu 100 liram var kızım. Ne yapacağım parayı?
Kurstan istediler de zıttırı bıttırı parası.
Neymiş bu zıttırı bıttırı parası?
Ha işte şey test kitapçığı, silgisi, kalemciği, kurabiyesi falanı filanı derken tutuyor.
Of anlıyorum hayatım. Yani çözebiliyorum seni. Al, al yavrum al.
Teşekkür ederim babacığım. Ekmek mi?
Sen ne diyecektin Obama?
Şşt, yok öyle bir şey yani, unuttum ya. Bilmiyorum ne diyecektim.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok.
Anneciğim bak anneannem bana ne aldı?
Ay çok güzel. <laughs> Fotoğraf makinesi mi o?
Evet.
İnanmıyorum.
Yok ütü ütü.
Ay çeksene beni.
Canım anneannem benim ya. Sen olmasan ben bu yarışmaya katılamazdım.
Güzel çocuğum benim. Ne yapalım yavrum? Birilerinin de bu evde sanata destek olması gerekiyor tabii.
Ayıp değil mi Asalet Hanım? Niye bozuyorsun çocukların ayarını?
Ne ayar bozması ayol? Sen de yokmuş ben aldım işte, fena mı?
Ya ne alakası var kardeşim? Parayla ilgili sorun değil. Parayı bulurduk. Elzem bir şey olsa parasını verirdim yani.
Hadi canım. Sen de para çıkmaz ayol. Silkelesem seni 100 lira düşmez.
Ne alakası var şimdi? Yani konuştuğun lafa dikkat et. Çocukların yanında bozuyorsun. Belki ben para taşımayı sevmiyorum yani.
Sulak surat.
Mehveş rahat bırak beni.
Mehveşçin değil babacığım.
Obama şimdi olmaz, sonra görüşelim hadi.
Fazla uzatmayacağım babacığım. Hemen bir şey verip gideceğim. Kusura bakma, çok fazla vicdan azabı çektim de.
Bu ne?
Ayben'e verdiğim para.
Ayben'e verdiğim paranın sende ne işi var?
Aslında tam olarak burada başlıyor vicdan azabı çekme hikayesi.
Gördüğünüz gibi her şey ortada. Fotomontaj yok.
Hoş çocukmuş kız.
Evet evet, çok yakışıklıymış.
Abisi var mı kız? Kardeşi de olur.
Oho! Ben ne diyorum, siz ne diyorsunuz kardeşim?
Gel buraya.
Kaçmam lazım yoksa vurulacağım.
Sana buraya gel diyorum.
Ne oluyor be?
Karavana!
Ne oluyor?
Ne oluyor? Arkadaş arkadaşa buğulu gözlerle bakar mı? O ne biçim fotoğraflar?
Vallahi arkadaşız ya.
Bana bak. Gözleri hakikaten güzel çocuğun.
Karakter de önemli anneciğim.
Dayısı var mı kız? Kuzeni de olur.
Dedesi de olur.
Tiksiniyorum sizden, yemin ediyorum.
Aslan, bugün Ayben'e biraz sert davranmadın mı?
Sert mi davrandım? Fotoğrafları görmedin galiba. Öldürmediğime dua et.
Ay gördük işte, ne olmuş? Nesi var? El ele tutuşmuşlar, yazık.
Yazık mı? Aa, ben de üzüldüm biliyor musun? Çok üzüldüm yani. Bu yaşta el ele tutuşmak ne demek kardeşim?
Ay ben 21 yaşında Aslan.
22 bile değil, ne olmuş yani?
Sen ilk defa elimi tuttuğunda ben 20 yaşında bile değildim, hatırlatırım.
Oo, sen öyle bir şeyden bahsediyorsun ki kafa gitmiş benim, zaman aşımına uğradı o. Eski mevzular.
Ya bize şapur şupur, çocuklara gelince ya Rabbi şükür, öyle mi?
Amin amin.
Hayatım sen istesen de istemesen de çocuklarımız büyüyor. Büyümeye de devam edecek. Buna kabullen artık.
Doğru söylüyorsun. Ulan keşke o ben büyümeseydi be.
O da büyüyor, şükürler olsun ki.
Şükürler olsun kime. Ya neyse, kapatalım bu mevzuyu, canım sıkkın zaten.
Aa, niye? Niye canın sıkkın hayatım?
Ya sıkkın işte. Bugün dükkanda da iş yoktu. Vallahi siftah bile yapamadım o derece yani.
Aman takma kafanı ya, düzelir. Boş ver.
Nasıl takmayın bebeğim, nasıl düzeliyor yani? Sana göre düzeliyor, bana göre düzelmiyor. Moralim bozuk, keyfim kaçık yani. Ruh halim iyi değil, öyle diyeyim.
Ay canım ya. Bazen ne kadar yük altında olduğunu unutuyorum. Hep yanındayım, tamam mı?
Sağ ol, sağ ol. Işığı kapatayım mı?
Ah. Rahatladık, hemen şakalara başladın.
Ya ne yapayım yavrum, o kadar az fırsat veriyorsun ki. 6 aydır ilk defa yüzüme dokunuyorsun ya. Görmüyor musun? Sivrisinek buğulamadan başka hiçbir şey dokunmadı bana.
Hadi kapı o zaman.
Tamam tamam.
Selamünaleyküm. Müsait misiniz Gençler Birliği?
Hadi kızım, müsait değiliz. Bugün git, yarın gel. Hadi çık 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 çık.
Ama baba gelmek zorundayım.
Niye lan?
Çünkü Ayben beni odadan attı. Mecburen ben de yanınızda yatacağım. Tabii sakıncası yoksa.
Aa, sakıncası olur mu? Gel güzel kızım, gel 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 gel. Ay annesi. Ortamıza mı yatacaksın?
Biraz ileri git, ileri. Kocaman kız oldu ya.
Uf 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 yavrum.
Bana bak, horlamak yok ha.
Işığı kapat ışığı. Ben civciv gibi uyuyamıyorum biliyorsun.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.